Bu geçen yıl yapmış olduğumuz aşı. Gövdeye iki tane kabuk altı kalem aşı yapmışız. İkisi de tutmuş. Bunları bu şekilde büyüttük. Dibinde tabi herek bağlıydı. Çözdüm. Şimdi bunların bir tanesini bırakacağız. Ee, bu biraz zayıf. Bunu şuradan kesip buralardan tekrar sürgün verip bu şu yaralı bölgeyi kapatmasını bekleyeceğiz. Şu yara buradan birleşecek. Şu arkadan da aynı şekilde. Diğer tarafı da tek kalem büyütüp tepe kesimini yapacağız. Bu şekilde kesimini yaptık. Tek dal. Bunun da tepe kesimini yapacağız. Ağacın bu tarafına bakan bir gözden ağaç şu yöne gitmesini istediğimiz için çok da sert kesmeden, bu bölge biraz rüzgarlı olduğu için bu şekilde kestik. Aynı şekilde bu da iki kalem takılmış. İkisi de tutmuş. Bu yaralı bölgeyi bu şekilde birbirine kavuşturması lazım. Onun için e, ikisi de devam edecek. Fakat dallardan birini büyüteceğiz. E, soldaki daha iyi görünüyor. O devam edecek. Diğerini şuradan keseceğiz. Şuradan kesebiliriz. Tek dal kaldı. Bunu da çok sert kesmiyoruz yine. Yani bizim burada rüzgar çok olduğu için.
Bu şekilde dallanmaya bırakacağız artık. Tabii bu bırakmış olduğumuz dalın da yanlarından yine sürgünler olacak. Onlar bu sene devam edecek. Bu yaralı bölge kavuştuğu zaman bunu dipten alabiliriz. Bu yaptığımız aşıda iki kalem varmış. İkisi de tuttuktan sonra e, kalemlerin birini on santimlik kısımdan kesmişiz. Geçen yıl. O yine sürgün vermiş. Şunlar. E, diğer bıraktığımız dalda şu anda şu kalınlıkta. Ve bu bölge tamamen kapanmış gördüğünüz gibi. Ağacın eski gövdesinin o kesil, kesilen bölge görünmüyor. Böyle durumda bunu artık buradan sıfır kesim yapıp diğerinde normal budamasını yapabiliriz. Burada şu çatalları alacağız. Çatallanmış. Şu çatallanmışları alacağız. Bunlara hafif uç kesim yapacağım. Şurada bir biraz yüksektir. Liderini de biraz ucundan kesip bu halde bırakacağız. Bu ağaç iki yıl önce aşıladığımız ağaç.
İki kalem takmışız. İkisi de tutmuş. Bu iki kalemden birini geçen yıl şöyle on santimden kestik. Diğerine yol verdik. Bu kestiğimizin etrafında yine bu dallar çıktı. Amaç şuradaki yaralı bölgeyi kapatmaktı. Şu anda tamamen kapatmış zaten. Artık bunu çıkarıp tek dal olarak bu gövdede şöyle tek dal devam edeceğiz. Bunu şimdi buradan şöyle kesim yapacağız. Gördüğünüz gibi kesimimizi yaptık. Bu şekilde. Ağacımız bu şekilde tek dal. Bunları da budamasını yapacağız. Bu şekilde bırakacağız.